Artisan Podcast.
Ben Levent Kurnaz.
Ben Erhan Aksoylu.
Bu podcast'ta bilimden politikaya, kültürden dedikoduya çevre, iklim ve enerji konularını masaya yatıracağız.
Herkese merhaba.
Merhabalar.
Kurnaz'la beraber hazırladığımız Biz Kürek Çekelim De podcast serimizin on dördüncüsüne hoş geldiniz. Bu bölümde neyi konuşalım diye Kurnaz'la şöyle güncel neler çıkmış, neler yayınlanmış bakarken rastladığımız en güncel veri duyurulan Kopernikus'un, Kopernikus nedir Kurnaz'cığım sen açıkla, daha iyi biliyorsun sen bu konuları.
Avrupa Birliği'nin iklim ve meteoroloji altyapısı diyebiliriz buna.
Evet.
Yani bir örgüt değil ama hani o altyapıya verilen isim.
Kopernikus burada ne yapıyor? Bütün verileri, yani dünyanın her tarafından, istasyonlardan toplanan verileri alıyor. Bir de uzaydan, uydulardan toplanan verileri alıyor. Bir arada değerlendiriyor, teyit ediyor birbiriyle ve ondan sonra bunları anlaşılır biçimde bizim önümüze koyuyor. iki bin yirmi dört Dünya İklim Raporu, iklim highlight'ı, işte asıl çarpıcı olan noktaları, hususları içeren raporunu daha yeni yayınladı. Biz burada bakıp sizlere bu rapordaki önemli vurgulanan hususları ve bu hususların niye önemli olduğunu anlatmaya, aktarmaya uğraşacağız, çalışacağız. Bu podcast'te tartışacağız kendi aramızda da. Önemli bir rapor. Ne diyorsun Kurnazcığım?
Şimdi öncelikle şunu anlatmak gerekiyor dinleyen arkadaşlara. Bu podcast yaklaşık yirmi dakika falan sürüyor. yirmi yirmi beş dakika arasında. Ancak bu podcast'ı kaydetmeden önce biz neredeyse bunun iki üç katı kadar vakti kendi aramızda ne konuşalım ve konuşacağımız şeyi nasıl konuşalım diye bir analiz yapmakla geçiriyoruz. Yani burada böyle aramızda sohbet ediyormuş gibi görünüyor olabiliriz ama <laughs> hani arkasında çok ciddi bir çalışma yatıyor bunun, ne konuşacağız diye. Yani yaklaşık dört tane değişik konu geçtik. Onu mu konuşalım, bunu mu konuşalım? Sonuçta buna karar verdik. Sonra bunu da nasıl konuşalım? Hangi açıdan yaklaşalım diye. Şimdi bu rapor bizim açımızdan şu açıdan kıymetli. Yaklaşık olarak iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı gibi senelerin raporlarına geldiğimizde Trump'ın iklim değişikliği konusundaki karşı tavrı nedeniyle Dünyada üretilen verilerin önemli bir kısmı sekteye uğrayabilir. Şimdi veri tabii ki üretilmesinden kastımız şu. İşte bizim Boğaziçi Üniversitesi'nin Kandilli kampüsünde bir tane meteoroloji istasyonu var. Bu meteoroloji istasyonu otomatik olarak verileri Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ne gönderiyor. Ondan sonra Meteoroloji Genel Müdürlüğü de bunları alıyor, dünyadaki çeşitli kuruluşlarla paylaşıyor.
Raporluyor.
Ya raporluyordan ziyade veriyi paylaşıyor.
Veriyi paylaşıyor. Genele açıyor.
Şimdi Amerika pek çok verinin hem tutulduğu hem paylaşıldığı sunuculara sahip. Dolayısıyla Trump bunların fişini çekecek olursa bir kere önce veri toplanması tehlikeye giriyor. İkincisi uydudan alınan veriler, biliyorsunuz dünyada üç dört tane değişik. Hani uydu atıp dünya yüzeyinden sıcaklık, yağış verisi toplayabilecek kuruluş var. NASA bunların en başında geliyor.
Tabii.
NASA'yı bu hikayenin içerisinden çıkartacak olursak Avrupa kendi başına kalacak bu işte. COPERNICUS da Avrupa demek. Yani onun için Copernicus'a gelecek seneden itibaren daha çok ihtiyaç duyacağız ve güveneceğiz. Yani çünkü şu anda NASA da bunları paylaşıyor, şu da paylaşıyor, bu da paylaşıyor derken paylaşanlardan bir tanesi COPERNICUS. Ama gelecek sene Trump'ın şu andaki davranışlarıyla dünyadaki ana bilgi kaynağımız olacak muhtemelen.
Burada tabii yani Trump'la ilgili gidişatta bir hız kesme yok. Devam ediyor. Bu yatırdığımız para ve bizim elimize üretim olarak geri dönen gayet kısa vadeli bakışla yaptığı uygulamalar tam gaz devam ediyor. Ve uzun vadede neler kaybettiğini hiç düşünmüyor. Çünkü kendi de kaybedecek, dünya da kaybedecek. Burada mesela baktığın zaman bu bir image, bir görüntü var Copernicus'ta. Bunu paylaşırız sizlerle.
Sen paylaştın zaten.
Ha ben paylaştım, evet evet.
Evet.
Ben paylaştım bizim Green K grubunda. Şimdi gördüğünüz gibi özellikle sıcaklık artışının olduğu iki bin yirmi dört yılında sıcaklık artışının anomalisi olarak geçiyor ama artış düşen yerler çok çok az, maviler. Artışın olduğu bölgeler boreal denen bölge, yani kuzey yarımkürede Arktik'in hemen altından başlayan bölgede çok ciddi sıcaklık artışları var.
Yani Sibirya, Sibirya, Kanada'nın kuzeyi ve Alaska ana olarak.
Heh, say. Evet. Evet.
Yani çünkü buralar orman alanları ve toprak donmuş durumda burada.
Evet.
Yani bütün o ağaç kökleri falan, ağaçlar, maaşlar, otlar, bunlar öldükleri zaman bunların kökleri çürüyüp atmosfere karbondioksit ya da metan gazı saçmıyorlar. Bu gazı toprağın içinde tutuyorlar. Bu bölgeye boreal diyoruz.
Evet. Şimdi bu boreal bölgede Bölgenin ısınması aslında bizim görmeyi en istemediğimiz hususlardan biri. Çünkü boreal bölgenin içinde Sibirya kalıyor. Şimdi oraya döneceğiz ama önce ana çıktılardan konuşalım. Bir kere Copernicus global iklim vurgularının en ana olanı iki bin yirmi dördün bizim bin sekiz yüz elliden beri gelen veriler analiz edildiğinde bir buçuk dereceyi endüstri öncesi global averaj sıcaklık seviyesinin bir buçuk derece üstünü aşan bir yıl oldu.
İlk yıl olduğu.
İlk yıl oldu. Yani bu oldukça önemli. Hatta hatta şöyle bir şey var raporda, bir gün veriyor. yirmi iki Temmuz iki bin yirmi dört günlük averaj sıcaklık on yedi nokta on altı derece olarak ölçülmüş. Bu aslında bakarsanız korkunç bir sıcak. Yani bu denebilir ki e ya senenin bütün günleri öyle değil zaten. E tamam, onu biz de biliyoruz da bunu bir günlüğüne de olsa dünya artık yaşamış. Öyle değil mi Kurnaz?
Şimdi ben verilere bakıyorum. iki bin yedi yılında mesela.
Evet.
Hani on sekiz sene önce on altı nokta yirmi dokuzmuş o gün. Biraz daha geri gidelim. Mesela bin dokuz yüz yetmiş beşte on beş nokta kırk altıymış o günün sıcaklığı.
Evet.
Ve on yedi nokta on beş demek çok ciddi bir artış demek. Yani bin dokuz yüz doksan bir iki bin yirmi ortalaması on altı nokta yirmi dört o günün.
Evet.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz iki bin ortalaması on beş nokta doksan yedi. Yani sadece o gün bile bir nokta on sekiz derece daha sıcak ortalamada. Ve bu yakın zamanların ortalaması. Yani bin dokuz yüz doksan yılıyla iki bin yirmi dört yılı arasındaki sıcaklık farkı bir nokta on sekiz derece.
Burada çok ciddi bir ısınmayı görüyoruz. O çok açık olarak gösteriliyor. iki bin yirmi dört yılının küresel ortalama sıcaklığı on beş nokta on derece olmuş Copernicus'a göre. Ve bu iki bin yirmi üçünkinden sıfır nokta on iki derece yüksek. Ki iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç sonu verileri geldiği zaman biz değerlendirirken oldukça sıcak ve iklim modellerinin böyle beş sigmalarına, yedi sigmalarına gelen şekilde sıcak bir yıl olarak kayda geçmişti, öyle değil mi?
Evet, yani şimdi şöyle insanları biraz daha aydınlatalım. İklim olarak baktığımızda hani arada mini minnak sıfır nokta on iki nedir ya diyorsunuz.
<laughs> Olur mu?
Evet.
Tamam mı? Şimdi bakın, ortalamada sıfır nokta on iki çok bir şey ifade etmiyor. Yani şurada yarım saat içerisindeki hava sıcaklığı farkı sıfır nokta on ikiden daha fazladır muhtemelen. Ama ortalamalarda sıfır nokta on iki korkunç bir fark demektir. Yani bakın, buzul çağının ortalamasıyla bugünün ortalaması arası altı derece. Yani bulunduğumuz noktada üstümüzde üç kilometre buz olmasıyla bugün yaşadığımız hayatın arası altı derece sadece. Çok daha fazla bir şey değil. Ama bir senede olan sıfır nokta on iki. Dolayısıyla bu ciddi bir sayı.
Ve bu o sıfır nokta on iki çok ilginç. iki bin yirmi üçü iklim bilimciler bir miktar daha soğuk olmasını bekliyorlardı. Çünkü hatırladığım kadarıyla El Nino dönmüştü, değil mi?
İki, iki bin yirmi dördün.
Ha, iki bin yirmi dördün, evet. E, doğru, pardon. iki bin yirmi üç dedim. iki bin yirmi dördün ve buna rağmen sıfır nokta on iki.
Şimdi orası bizi korkutuyor işte.
Evet.
Çünkü hani anlatabiliyor olsak ya işte şu oldu bundan dolayı şu şöyle şöyle sonucu budur. Şimdi bilim insanları böyle konuşmayı seviyorlar. Ama burada anlatamıyoruz niye iki bin yirmi dördün sıfır nokta on iki derece daha sıcak olduğunu. Kendimize anlatamıyoruz. Yani insanlara anlatmayı geçtim, biz anlamıyoruz niye böyle olduğunu.
Bu okyanuslardaki ısınmanın nedenini de tam anlamıyorsunuz aslında. Öyle değil mi? Yani modellerinizin dışında, modellerinizi aşan bir şekilde.
Evet, öyle konuşmamızda fayda var. Yani anlamıyoruz dediğimiz epey bir şeyi anlıyoruz. Ama şu anda ölçtüklerimiz, gördüklerimiz, yaşadıklarımız bizim beklediklerimizden bile kötü.
Tabii canım.
Ne oluyor da o kadar kötü? Bunu anlamakta zorluk çekiyoruz şu anda. Ha, bunu çok basit anlatabilirim size. Biz bilim insanları oldukça esasında tutucuyuzdur. Yani olabilecek en kötü şeyden değil de hani en yüksek ihtimalden hareket ederiz genelde bu tür konularda. Ama şu anda ortalamalarda ya da hani en yüksek ihtimaller değil, biraz daha uç olaylar etkili olmaya başlıyor.
Evet. Yani modellerin predikt ettiğinin ilk iyice uç tarafında bir şeyler çıkıyor. O e, hakikaten dünyadaki küresel ısınmanın artık çok ciddi bir sorun teşkil etmeye başladığını, zaten başlamıştı da artık yani görülebilir sorun. Hani bizim hissettiğimiz, bilim insanlarının hissettiklerinin ötesine geçtiğini söylüyor. Mesela ben takip ederim. İrfan Donat'ın bir yazısı vardı. Onu da paylaştım WhatsApp grubunda. Yani Türkiye'deki tarımsal sulamayı ilgilendiren kuraklık seviyesi hakikaten çok ciddi boyutlara gelmiş vaziyette. Kurnaz, bu boreal temp sıcaklık dedik ya, o bölgenin sıcaklığının artışı. Şimdi ben daha önce bayağı oluyor LinkedIn'de bir paylaşımda bulunmuştum. Şimdi senin de dediğin gibi bu Özellikle Sibirya'daki ormanlar, Kanada'daki ormanlar, bunların alt tarafındaki toprak bir permafrost olarak duruyor. Yani aşağı yukarı donuk, öyle değil mi? Yani bizim burada çok büyük miktarda metanın depolanmış olduğunu ve bu donuk toprağa metanın atmosfere karışmasını engellediğini biliyoruz. Ve metan dediğimiz şey de aslında karbondioksitten küresel ısıtma potansiyeli çok daha yüksek olan bir gaz. Yani çeşitli onun hesaplama yöntemleri var ama diyelim yani yirmi beş yirmi sekiz arası normal kabul gören bir faktör. Yani karbondioksitin bir ise metanın yirmi sekiz.
Şimdi bu ne kadar bir zaman için bakıyoruz?
Aynen, aynen. Tabii farklı zamanlar.
Hesabı böyle yapmamız gerekiyor. Çünkü karbondioksitin atmosferde kalma süresiyle metanın atmosferde kalma süresi farklı.
Aynen. Tamamen.
Yani doğa metanı çok daha kolay yok edebiliyor. Karbondioksiti çok daha uzun zamanda yok ediyor. Yani atmosfere karbondioksitin bir molekülü çıktığı zaman yüzlerce sene atmosferde kalabiliyor. Ama metan zaten güneş ışığı altında kendiliğinden parçalanabiliyor. Dolayısıyla bu zaman kavramı çok önemli. Yani kısa vadeye bakıyorsak diyelim yirmi sene, metan karbondioksite oranla seksen seksen beş kat daha tehlikeli.
Aynen. Ama daha uzun vadede düşüyor bu.
yüz seneye bakacak olursak yirmi beş yirmi sekiz kata düşüyor. Çünkü daha az kalıyor uzun vadede atmosferde.
Aynen. Allah'tan öyle. <laughs> Yani.
Ama şimdi bu şunu getiriyor. Diyelim bir korkunç bir metan salımı oldu.
Evet.
Bu kısa vadede sıcaklığı korkunç zıplatır anlamına geliyor.
Tabii ki. Hiç şüphesiz. Bir de orada şunu da eklemek isterim. Küresel ısınmaya neden olan bizim greenhouse gas dediğimiz gazların içinde karbondioksitten sonra termodinamik olarak en dengede olan metan. Yani hani atmosferde kalma süresi bir defa salındığında karbondioksitten düşük olabilir. Ama diğer gazların hepsinin üstünde. Öyle değil mi?
Ya ona kimya mühendisisin senle.
Ha, tabii ki. Yani çok hızlı bozulan gazlar var. Ama metan onlardan biri değil. Metan ve karbondioksit termodinamik olarak çok sınırlılar. Biz metanla karbondioksiti bir araya getirelim, bir reaksiyona sokalım dediğimiz zaman kullanmamız gereken sıcaklık katalizör varlığında altı yüz altı yüz elli dereceden başlıyor. Oradan hesap edin. Yani zorluğunu. Dolayısıyla
Bu da kimya mühendisi konuşmasıydı şu anda.
<laughs> kimya mühendisi konuşması ama kısa keseceğim. E çünkü ona başladığım zaman susmam. Şimdi dolayısıyla şöyle bir şey var. Bizim çok şükür ki atmosferdeki karbondioksit miktarına biz dört yüz yirmi beş dört yüz otuz P P M diyoruz. Parts per million. Milyonda bir. Fakat Metana geldiği zaman iş bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz altmış dikkat parts per billion, milyarda bir, milyarda diyoruz. Yani bin dokuz yüz altmış metan molekülü var atmosferde her bir milyar molekülün içinde. Halbuki karbondioksitte dört yüz otuz tane var her milyon molekülün içinde. Dolayısıyla metanın atmosferdeki konsantrasyonu oldukça düşük. Ama permafrostta depolanmış olan metan miktarı özellikle üst katmanlarında, ben biraz incelemiştim, bir tane postum vardı, bayağı oluyor. Üst katmanlarında dahi depolanmış olan metan çok az bir miktarı bile atmosfere salınsa metanın atmosferdeki konsantrasyonu aniden zıplayabiliyor. Yani o kadar çok miktarda metan depolanmış vaziyette. Ve bir tehlike daha var. Kurnaz, onu da sen söyle. Mesela pre-industrial seviyeden ne kadar yükselmiş metan miktarı?
Şimdi karbondioksit de endüstri öncesi dönemle kıyaslandığında endüstri öncesi dönemde iki yüz seksen, şu anda dört yüz yirmi beş dört yüz otuz aralığında.
Evet. Evet.
Ama metan endüstri öncesi dönemde milyarda yedi yüz iken şu anda milyarda bin dokuz yüz altmış. Yani iki buçuk katına çıkmış bizim yaptığımız işlerle.
Evet.
Dolayısıyla metan şu anda çok tehlikeli. Bir de üstüne metanın en fazla tehlike arz edebileceği kuzey ülkeleri, yani Sibirya, Kanada, Alaska dediğimiz bölgelerde sıcaklık artışı dünyanın geri kalanına göre çok daha yüksek. Yani bu donmuş olan toprağı yavaş yavaş çözüyor artık sıcaklık.
Aynen.
Ve bir anda metan zıplaması olup bizim burada konuştuğumuz bir nokta altı derece ısındı, bir nokta beş derece ısındı. Bunların hepsi keşke bir nokta altı olsaydı diyeceğimiz seviyeye gelebilir.
Maalesef.
Şu anda dünyadaki önemli ekonomik kuruluşlar artık bir buçuk derecenin hikaye olduğu, kısa vadede üç ve dört dereceye hazırlanılması gerektiği üstüne çalışmaya başladılar. Yani biz işte biliyorsunuz günlük hayatta nelerle uğraştığımızı, dünyanın nelerle uğraştığını, Trump'tı, Saraçhane'ydi, girmiyorum o konulara ama biliyorsunuz neleri konuştuğumuzu. Bununla kıyaslandığında benim söylediğim şeyler olacak olursa geri kalan bütün problemleri unutuyor olacağız.
Yani onlar problem olarak bile kalmayacak. Çünkü biz yiyecek ekmek arayacağız ya da içecek su arayacağız tarafına doğru gidiyoruz. Ve Bunun kısa sürede olma ihtimali gitgide yükseliyor Kurnaz. Sen de kabul ediyorsun herhalde.
Maalesef, maalesef kesinlikle.
Yani biz duvara doğru tam gaz gidiyoruz. E şuradaki Copernicus'un hazırladığı o çarpıcı image'i, benim koyduğum işte bu bizim WhatsApp grubuna. Yahu Trump okumayı bilse, aslında kör değilse okur zaten. Amerika'nın kuzeydoğusu da gidiyor. Bak orası da sıcaklaş, ısınıyor.
Evet.
Kanada'nın üstü, Alaska'nın bütünü. Yani bu nasıl bir aymazlıktır? Ben Trump için dünya haini diyorum. Hala aynı fikirdeyim. Yani buraya Amerika Birleşik Devletleri iklim değişikliğine karşı mücadeleden, Paris Antlaşması'ndan adam ikinci defa çekti Amerika Birleşik Devletleri'ni. Amerika Birleşik Devletleri çekilmişken, bu kadar büyük bir ekonomik güce sahip olan bir devlet çekilmişken, diğer ekonomik sorunlarla boğuşan devletlerin bu kendi üstlerine düşen harcamaları yapmaları nasıl daha mümkün olacak? Ben onu bilmiyorum çünkü bütün dünyada politikacılar önlerindeki seçime kadar bakıyorlar işe. Yani ben öyle görüyorum. Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Yani bu hakikaten Copernicus'un raporunda ortaya koyuyor ki çanlar bizim için çalıyor. Her gün daha hızlı çalıyor. Daha şiddetli çalıyor. Ama işte söyleyip duruyoruz. Zaten podcast'in adı da o ya. Yani durum hakikaten kötü. Biz hiç olmazsa kürek çekelim de yani tarafımız <laughs> belli olsun.
Tarafımız belli olsun.
Böyle Kurnazcığım, kapatalım artık.
Evet, tamamdır. Yeterince konuştuk.
Evet, yeterince konuştuk. Tekrardan Artisan Grup bizi destekleyen Özgemiz Zehra Peker'e, ondan sonra bizim seslerimizi de işleyecek, güzelleştirecek bir yaşamcığımıza teşekkür ediyoruz. Tekrardan görüşmek üzere diyoruz.
İyi haftalar.
İyi haftalar.
Ben Levent Kurnaz.
Ben Erhan Aksoylu.
Bu podcast'ta bilimden politikaya, kültürden dedikoduya, çevre, iklim ve enerji konularını masaya yatıracağız.
Artisan Podcast.